Temel sayılarla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Yukarıdaki toplama işlemi verilen bir tablo gösterilmiştir. A küp artı 3'ün tek olduğu biliniyor. A küp artı 3 tek bir sayı. Buna göre 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı sayılardan hangileri kesinlikle tek sayıdır? Şimdi buraya yazalım. A küp artı 3 tek sayı. Bu tek, bu da çift olması gerekiyor ki sonuç tek olsun. Eğer burası tek olursa tek artı tek çift olur. Olmaz. A küpün çift olması gerekiyor. Ama A hakkında herhangi kesin ya da kesin bir şey diyemeyiz. Diyemeyiz. Ama A küp ifadesi kesin çift. Kesin çift. Çünkü sonuç tek sayı olduğu için burasının kesinlikle çift sayı olması gerekiyor. Şimdi birinci toplama işlemini yapalım şu tarafa. Birinci toplama işlemi 3 A küp artı 4 ile 3 toplarsak 3 A küp artı 7 olur. İkinci toplama işlemi A küp artı 4 ile 3 toplarsak A küp artı 7 çıkar. Üçüncü toplama işlemi 5A artı 3 artı 3 5A artı 6 yapar. Dördüncüsü 4A artı 2 artı 3 4A artı 5. Beşincisi de 7A eksi 4 artı 3'ten 7A eksi 1. <clears throat> A küp kesinlikle çiftti. Çiftle 3'ü çarparsan burası çift yapar. Yani çiftle neyi çarparsan çift yapar zaten. Bununla teki toplarsan çift artı tek, tek sayı. Burası kesin tek. A küp kesinlikle çift olduğu için sonuç kesinlikle tek olacak. 5A artı 6 demiş. Normalde yani A hakkında kesin bir şey diyemeyiz. Fakat A büyük bir ihtimalle A küp ifadesi çift olduğu için kesin değil ama büyük ihtimal %95 A ifadesi de çift sayı. Ama kesin değil. Kesin değil. Çünkü A'yı bilmiyoruz. A'yı bilmiyoruz. Burası çift veya tek de olabilir. Tek olursa sonuç tek çıkar. Çift olursa sonuç çift çıkar. Kesin bir şey söyleyemeyiz. 4A artı 5 demiş. 4 ile çiftle neyi çarparsan çift olur.
Pardon, burada A ifadesi var. Şöyle göstereyim. A hakkında kesin bir yorum yapamadığımız için şu ifadeye de kesin bir şey diyemeyiz. 7a eksi 1 ifadesine de kesin bir şey diyemeyiz. Ama A küplü ifadelere kesin bir şey diyebiliriz. Çünkü A küpü kesin çift olduğunu, çift bir sayı olduğunu biliyoruz. Ama A hakkında herhangi bir yorum yapamayız. Sonuç o yüzden 1 ve 2 olur.